Efendim, Milli İstihbarat Teşkilatı casusluk nedir başlıklı videosuyla vatandaşları yabancı istihbarat servislerinin faaliyetleri konusunda uyardı. Tanımadığınız kişilerin yönettiği irdeleyici, şüpheli ve hassas içerikli sorulara cevap vermeden önce soruyu soranın kim olduğu sorgulanmalıdır denildi. Değerlendireceğiz, konuşacağız. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Murat Kırık bizimle birlikte. Ali Murat Hocam, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Meltem Hanım. İyi haftalar, iyi günler diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Neden böyle bir hedef e, bizim ülkemiz oldu?
Şimdi ülkemiz jeopolitik ve jeostratejik açıdan çok elverişli birçok noktada, biliyorsunuz Orta Doğu açısından da değerlendirdiğimizde, Avrupa açısından da değerlendirdiğimizde kilit bir noktada yer alıyor. E, dolayısıyla bunun karşılığı da ister istemez e, tabii ki bu tarz casusluk faaliyetlerinin merkezi olması olacaktı. Ve şu anda da sosyal medyada çok yoğun şekilde bu casusluk faaliyetlerinin yaşandığını, meydana geldiğini görüyoruz. Özellikle kendilerini işte polis olarak tanıtan, savcı olarak tanıtan ya da yurt dışında işte Amerikan askeri, İngiliz askeri olarak tanıtan kişilerin çok yoğun olarak e, bizleri...
Nedir bu casusluk ağı? Nasıl düşüyoruz ki Ali Murat Hocam?
Şöyle efendim, bu casusluk ağına düşmemizin aslında iki temel sebebi var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi kendi elimize verdiğimiz veriler. Zaten açık kaynak istihbarat dediğimiz bir kavram vardır. Açık kaynak istihbarat nedir? Sosyal medya mecraları, internet siteleri, uygulamalarda bıraktığımız dijital izler, kendi elimizde bıraktığımız bu uygulamalar ister istemez tabii ki casusluk amacıyla kullanılıyor. Hatta Amerika'da şu an TikTok'un yasaklanmasındaki en temel etmenlerden bir tanesi de bu. Verilerin özellikle Çin hükümeti tarafından toplandığı iddiası üzerine bu gerçekleştirilmişti. Yabancı düşmanlardan koruma yasası. Yani adamlarda bununla ilgili bir yasa bile var. Bizde de Türk Ceza Kanunu'nda aslında casusluk faaliyetleri biliyorsunuz aktarılıyor, madde madde irdeleniyor, anlatılmış bir durumda. Fakat burada bizim kendi elimize verdiğimiz veriler var. Bir de internet ortamından bizimle ilgili belge almak isteyen, bilgi toplamak isteyen kişiler var. Şimdi diyebilirsiniz ki Meltem Hanım, ya bir kişi bana yazsa ne olur? Bana çok fazla geliyor. Muhtemelen sizlere de geliyordur. Hı hı. Bu tarz profilli kişiler bir anda takibi almaya başlıyorlar. Benimle sohbet etmeye başlıyorlar. İşte nasılsın, iyi misin? Ben Amerika'da çalışıyorum, Amerikan ordusunda çalışıyorum. İşte Türkiye'ye gelmek istiyorum. Türkiye'de çok güzel hayat şartları olduğunu gördüm. Bana bunlarla ilgili bilgi verir misin? Vesaire diyorlar. Bu da aslında bir casusluk faaliyeti. Çünkü istihbarat demek hem açık kaynak hem kapalı kaynak istihbarat. Bazen bizim bıraktığımız bu noktadaki dijital izler çok ciddi sorunları beraberinde getiriyor. E tabii bu durum ister istemez çok ciddi problemlerin ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor. Şu an yaşadığımız olayların en temelinde de bu var aslına bakarsanız Meltem Hanım. Çünkü şu an aslında istihbaratın bu noktaya evrildiğini görüyoruz. Yani internet ortamı, sosyal medya şu an özellikle yurt dışında var olan casusların ya da içeriye girmek isteyen casusların bu noktadaki ilk başvuru noktası oluyor. Buradan verileri, buradan bilgi...
Yani velev ki düştük o ağa, sordular bize o soruları. Biz de ne olduğunu ve kim olduğunu bilmeden iyi niyetli olarak cevap verdik. Karşılığında ne göreceğiz?
Şurada bir kere önce siz kendi verilerinizi vermiş oluyorsunuz. Bu aslında suçtur. Buradan değerli izleyicilerimize de e, uyarmış olalım. Bu tarz kişilere işte sosyal medyada, sanal ortamda ya da internet forumlarında işte sizlerle ilgili bilgi toplamak isteyen, sizinle ilgili bilgi almak isteyen, ülkeyle ilgili bilgi almak isteyen, üniversitelerle ilgili bilgi almak isteyen kişilere asla bu tarz bilgilerin aktarılmaması son derece önemlidir. Bu birincisi. İkincisi Meltem Hanım, bakın biz sorulara cevap vermememiz yetmez. Aynı zamanda paylaşımlarımıza da artık bugün iki kere dikkat etmemiz lazım. Kullandığımız uygulamalar, hatta aldığımız cep telefonları, bunlar bile aslında casusluk amacıyla kullanılabilir. Bazen bir uygulama indiriyoruz. Bu uygulamaya diyoruz ki işte eğlenceli bir uygulama, bir oyun görünümlü bir uygulama. Aslına bakarsanız bu bir casus uygulama olabiliyor. Biz hep dolandırıcılardan korkuyoruz. Yani dolandırıcılar bu bilgileri almak istiyorlar. Bizim işte hesaplarımızı boşaltmak istiyorlar diyoruz ama artık ülkelerimiz
Yani benim e, telefonumdaki bütün dataya ulaşabiliyorlar mı? Çünkü e, yaş grubu fark etmeksizin eğer ulaşıyorlarsa e, hani çok basit bilgileri ne yapacaklar ki?
kesinlikle efendim çocuk şöyle, Meltem Hanımcığım, çocuklara da aynı durumu gerçekleştiriyorlar. Yani çocuklarla da kendi yaşıtlarıymış gibi gösteriyorlar. Hatta bu geçmişte biliyorsunuz İsrail N S O firmasının Pegasus isimli bir casus yazılımı vardı. Bu casus yazılım ülkelerin, devletlerin liderlerini dinledi.
Evet.
Bunları da yine C N N Türk ekranlarında bildiğiniz üzere uzun uzadıya konuşmuştuk.
Hı hı.
Artık dijital dünya çok ciddi bir risk ve biz her zaman ne diyoruz Meltem Hanım? Bu tarz risklere karşı karşıya kalmamak adına yerli milli uygulamalar, yazılımlar kullanılmasının son derece önemli oldu. Nasıl bizim TOGG'umuz varsa, İHA'larımız, SİHA'larımız varsa artık kendi sosyal medya mecralarımızı geliştirmek ve verilerin yurt dışına geçmesini değil, il sınırları, ilçe sınırları ve tabii ki ülke sınırları içerisinde kalmayı sağlamamız gerekiyor. Dijital okuryazarlık bu noktada önem arz ediyor. Bazen bir beğeni uğruna, bazen iki dakikalık haz uğruna, bazen üç tane takipçi uğruna çok farklı uygulamalardan biz belgelerimizi, verilerimizi erişebiliyoruz. Hatta şunu da söyleyeyim Meltem Hanım, çok güzel bir noktaya değindiniz.
Çok doğru.
Anlık mesajlaşma uygulamalarını hepimiz kullanıyoruz.
Tabii.
Bugün C N N Türk'te kullanıyor, polislerimiz de kullanıyor, adalet yetkililerimiz de kullanıyor. Peki ben size şunu sormak istiyorum. Geçmişte ne vardı? C I A ile ilgili casus faaliyetlerinin WhatsApp üzerinden gerçekleştirildiğine dair çok ciddi iddialar vardı. Şimdi o zaman şu ne demek oluyor? Benim burada paylaştığım bir bilgi, bir veri belki Amerikan istihbaratına ve C I A'ye aktarılmış oluyor. Ve buradan sonra belki İsrail istihbaratına gidiyor, Mossad'a gidiyor. Bunun kimse garantisini veremez. Bunu mutlaka ifade etmemiz lazım.
Soruların soruların bir e, şeyi var mı Ali Murat Hocam? Yani ne soruyor bana? Yani ben ne, ülkeyle ilgili ne söylüyorum ki onlara?
Şunları
Ya da ne kadar Milli İstihbarat Teşkilatı'nın e, çok ince noktasını ne siz biliyorsunuz ne ben biliyorum.
efendim,
Kimse bilmiyor ki. Ne verebilirim ki ben onlara?
evet, bakın Meltem Hanımcığım, şimdi hep şunu demedik mi biz geçmişte de?
Onu merak ediyorum.
Ya benim verimle ne olacak? İşte bir uygulamaya erişim sağlıyor. Diyoruz ki bu uygulamaları indirmeyin. Sonra ne deniyor? Ya benim verimle ne olacak? Benim kişisel verimle ne olacak? Meltem Hanım, herkes bunu derse, burada Türkiye'de seksen altı milyon vatandaşımız var. Bunların hepsi toplanırsa ve bundan sonraki süreçte bunlar yapay zeka algoritmaları aracılığıyla analiz edilirse iki bin on altı yılında karşımıza çıkan Amerika'daki başkanlık seçimlerinin nasıl manipüle edildiğini gördünüz değil mi?
Evet.
Gördünüz. İnsanların bilinçaltına siz bu sayede sosyal medya aracılığıyla insanların hassas noktalarını tespit ederseniz, öğrenirseniz ne olur? İnsanların istemediği şeyleri öğrenirseniz ne olur? O zaman siz onların karşıtında bir propaganda yürütürsünüz. Ülkenin iç dinamiklerini bozmuş olursunuz. Benim korkum bu zaten.
Evet.
Ülkenin iç dinamiklerinin bozulması, haklının haksız, haksızın haklı çıkarıldığı bir nokta kime fayda sağlar? Türkiye'ye fayda sağlamaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne fayda sağlamaz. Türkiye'nin dış mihraklardaki düşmanlarına yarar sağlar. Aklımızı başımıza almamızın ben çok doğru olduğunu düşünüyorum. Bu tarz sosyal medyada paylaşım yaparken, size bu tarz sorular sorarken, işte ben dostum, gel yurt dışında eğitim imkanı var, gel yurt dışında işte çok fazla maaş alacaksın, ekonomik sorunlar burada yok diyen insanlara siz kişisel verilerinizi, bilgilerinizi sunarsanız, buradaki işin ortamlarını anlatırsanız ne olacak Meltem Hanım? Bunların hepsi toplanacak, yapay zeka ile analiz edilecek, anti propaganda oluşturulacak.
Peki.
Lütfen dikkat edelim efendim.
Çok önemli bir bilgi. Ee, sonuç olarak elbette her yaş fark etmeksizin e, ulaşıyorlar bizlere bu noktada.
Evet, evet.
Mesela Ali Murat Hocam ne yazıyor bana ya da onun profili nasıl bir profil?
Buyurun.
Bana ne yazıyor, ne soruyor bana soru olarak, ne istiyor benden?
Mel- Meltem Hanım, sizinle, önce sizinle arkadaşlık kurmaya başlıyor. Arkadaşlık önce sanal ortamda fotoğrafları, içerikleri karşılıklı beğenme üzerine kuruluyor. Sizlerle bir samimiyet oluşturmaya çalışıyor. Daha sonra sizi takip aldıktan sonra, o da sizi takip aldıktan sonra yavaş yavaş e, kendi fotoğraflarını koyuyorlar. Ne tarz fotoğraflar bunlar? Yurt dışında bir doktor olarak kendini gösteriyor. Yurt dışında bir mühendis olarak gösteriyor. Yurt dışında bir asker, yurt dışında bir akademisyen olarak gösteriyor.
Ve bu da ülke için tehdit oluşturuyor.
Genelde gençler...
Bu konuda Ali Murat Hoca'nın söyledikleri çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. E, hocam araya girmek durumundayım.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.